Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben Zümra Beril, 10 yaşındayım.
Ben Kayra, 8 yaşındayım.
Ben de Alikan 6 yaşındayım.
Bu kanalı açma sebebimiz sizlere eğlenceli videolar çekmek. Bugün popüler olan bir oyun oynayacağız.
Bakalım kimin yüzü daha çok unlanacak?
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş. Hayır, bir şey olmadı. Taş, kağıt, makas. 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 Ben kaybettim. Şimdi Alikan'la Kayra yapacak.
Ama benim... Taş, kağıt, makas. Gel.
Alikan kaybettiği için Alikan kafasını soktu.
Sok, Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet, bu oyunu Alikan kaybetti. Bu oyunun birincisi Kayra. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.